Evet gençler, 5 soruda TYT Coğrafya Kampı'nın ikincisiyle karşınızdayım. Bu videomuzda da yine 5 soru üzerinden TYT'yi ve o sorular üzerinden de konuların tekrarını yapacağız. İsterseniz başlayalım hazırsak. Şimdi birinci sorumuzda bir dünya haritası görüyoruz. İşaretli noktalar falan verilmiş ki bu tür sorular çok popülerdir bizde biliyorsunuz. Diyor ki yukarıdaki haritada bazı alanlar taranıp numaralandırılarak gösterilmiştir diyor. Bu alanlardan hangileri diyor yüksek dağlık bölgeler arasında yer almaz. Bak, yüksek dağlık bölgeler arasında yer almaz. Şimdi 10. sınıfta yer şekilleri vesaire bunlarla ilgili değil mi? Kuvvetler falan bunlarla ilgili konular falan var biliyorsunuz. Şimdi TYT içerisinde bu tür sorular geliyor. Burada bilgimizi ama hangi bilgimizi kullanacağız? Dünya üzerindeki dağların dağılışı nasıldır? Ama buradan gidip de böyle eften püften dağları sormuyorlar. Bu konuda rahat olun. Tamam mı? Bilindik. Hepimizin bildiği dağlar. Şimdi mesela şöyle çizecek olursak Amerika'nın bu kıyısında değil mi? Kayalık dağları var. Bak, kayalık dağları bu sırayı oluşturuyor. Aşağıya doğruysa bu sırada karşımıza çıkan dağlarsa Ant Dağları biliyorsunuz değil mi? Sonra Avrupa'nın popüleri kim var burada? Alp Dağları başlıyor, devam ediyor ve bu hat boyunca da Himalaya. Ülkemiz de Alp Himalaya dağ sistemi üzerinde değil mi? Türkiye'ye geliyor. Kuzey Anadolu Dağları, Toros Dağları, sonra İran'da birleşiyor ve bu hat değil mi? Himalayalara kadar ne yapıyor? Uzanıyor. Bu yüzden sorumuz da zaten net bir şekilde ortaya çıktı anlattıktan sonra. Şimdi 1 numara değil mi? 5 numara ve 3 numara dünyadaki dağ sistemleri üzerinde ne yapar? Yer alır. Ama 2 numaralı alan sade bir yer şekline sahiptir. Burası neresi arkadaşım? Grönland. Tamam mı? Böyle dağlık falan bir alan değildir. Dikkatinize. Sonra 2 numara. 4 numaralı alan Avustralya ki bu işaretli yerler zaten iç kesimleri çöllerle kaplıdır biliyorsunuz. Bu yüzden de Avustralya'nın iç kısımlarında çöller kaplıdır. Asla yükseltiye falan rastlamak çok fazla mümkün değildir. Yüksek dağlık bir bölge arasında yer almaz diyorsa o zaman 2 ve ne olmak zorunda? 4 olmak zorunda. Cevabımız Denizli. İkinci sorumuzda bir tablomuz var. Türkiye iklimi ile ilgili bir tablomuz bu. Aşağıdaki tabloda diyor 4 ilimizin en fazla yağış aldıkları mevsimler işaretlenmiştir diyor. Evet, Rize, Antalya, Konya ve Kars'ı vermiş. Buna göre diyor bu doğru bir tablo diyebilmemiz için hangi iki ilin yer değiştirmesi gerekmektedir? Demek ki burada iki tane ilde hata yapılmış. Öncelikle iklim bilgisinde şunu hatırlamamız gerekiyor. Karadeniz her mevsimi yağışlıydı ama en fazla yağışı Hangi mevsimde alıyordu? Ondan sonra Akdeniz iklimi en fazla yağışı hangi mevsimde alıyordu? İç Anadolu, değil mi? Karasal bölgeler en çok yağışı ne zaman alıyor? Bunlar bizim için önemliydi, değil mi? Şimdi şuraya şöyle bir Türkiye haritası çizelim. Bizim sorularımıza cevap verecek şekilde. Değil mi? Hemen şöyle gelişi güzel hemen şöyle çizdim. Normalde güzel çiziyorum ama şu an hızlı davranalım diye böyle gelişi güzel çizdim. Şimdi bakın burada şöyle bir mantık güteceğiz, tamam mı? Şimdi bak şöyle bir küçük E harfi yapacağız. İç Anadolu'dan başlayacağız. Burada bitirelim. Tamam mı? Şimdi burada şöyle diyoruz. İlkbahar, yaz, mevsimleri hatırlayın ve sonbahar, kış. Bunlar bizim bölgelerimizin en fazla yağışı topladıkları bir işaret. Tamam mı? Bunu kullanacağız. Böyle her şeyi ezberle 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 böyle şey olmaz. Böyle basit, akılda kalıcı şeylerle de biz işimizi rahatlıkla görebiliriz. İç Anadolu bölgesinin i'siyle ilkbaharın i'si çağrışım yapsın. İç Anadolu bölgesi en fazla yağışı ilkbaharda alır. Yaz dediğimiz sahaysa burada özellikle il olarak sorursa Erzurum, Kars ve Ardahan sert karasal iklimdir. Çayırlar çok yaygındır. Bu yüzden büyükbaş hayvancılığın çok fazla yapıldığı bir yerdir. Ve burası en fazla yağışı yazın alır. Karadeniz bölgesinde ise Rize'si, Trabzon'u, Giresun'u, Ordu'su değil mi? Bu illeri Karadeniz'de özdeşleşmiş illeri daha çok verirler. Her mevsim yağışlıdır ama en fazla yağışı arkadaşım sonbaharda alır. Tamam mı? Akdeniz'e geldiğimiz zaman Akdeniz'in tanımı neydi? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve nasıldı? Yağışlı. Bakın kışlar yağış alır. Bu yüzden Akdeniz bölgesiyle özdeşleşmiş illerimizde ise ya da Akdeniz iklimiyle özdeşleşmiş illerimizde ise en fazla yağış ne yapar? Kışın düşer. Hatta bunlar bazen tablo grafik olarak da geliyor. Mesela atıyorum şöyle tabloları veriyor böyle. Bak şimdi böyle versin. Mesela en çok yağış kış. Hangi ile aittir? Akdeniz iklim sahasındaki bir ile ait. Böyle grafikleri falan veriyor mesela, böyle veriyor. En fazla yağış sonbaharda. Sonbaharda ise Karadeniz'deki bir yeri sorabilir. Ya da şöyle sorabilir. Mesela böyle dağılımını verir. En fazla yağış kış. Akdeniz gibi. Anlatabildim mi? Bunları verir. Şimdi bakalım. Karadeniz neydi? Sonbahar. Rize Karadeniz bölgesinde ve sonbahar. O zaman demek ki Rize'nin grafikteki işareti nasıl arkadaşım? Doğru. Antalya'ya baktığımız zaman Antalya burada Akdeniz iklimi görülüyor. Ama en fazla yağışı ne zaman almış?
İlkbahar demiş burada. Burada bir hata var. Oysa Antalya ne zaman almalıydı en çok yağışı? Kışın. Konya İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu'nun iyisi, ilkbaharın iyisi. İlkbahar olmalıydı. Ona da kim demiş? Kış. O zaman Konya'da da bir hata var. Kars, Erzurum, Kars, Ardahan, Kuzeydoğu Anadolu. Bu adam en fazla yağışı ne zaman alıyordu? Yazın alıyordu. O zaman Kars'ta da yaz yazdığına göre doğru. Demek ki Antalya ile Konya. Antalya'nın kış olmalı, ilkbahar yazılmış. Konya'nın ilkbahar olmalı, kış yazılmış. Rize, Antalya, Antalya, Kars, Konya, Rize, Kars, Konya ve Antalya, Konya. İkisinin ne yapması gerekiyor grafiğin doğru olabilmesi için? Yer değiştirmesi gerekiyor. Böylece Türkiye ikliminde yağışı da tekrar etmiş olduk. Şimdi bu çok güzel bir soru. Buna benzer bir soru gelmişti. Çıkmış sınav sorusu olarak onu da söyleyeyim. Şimdi yukarıda bir topografi haritası verilmiş. Bir yer şekli verilmiş. İzoipsler gördüğünüz gibi. Bu yer şeklinin bir vadi ya da sırt. Bak önemli anahtar cümlemiz burada. Burası diyor vadi mi diyor sırt mı? Olabilmesi için diyor A harfiyle gösterilen eş yükselti eğrisinin değeri diyor hangisi olmalıdır diyor. 1100, 1400, 600, 1000, 800, 850, 1300, 500, 1000, 1100 gibi vermiş. Şimdi bakın önce şu konudan konuyu işleyelim. Şimdi eğer herhangi bir yerde böyle bir izoipslerde arkadaşım akarsuyu görüyorsan hiç sorun yok. Yapıştır gitsin. Burada vadi vardır değil mi? Süper. Çünkü vadi akarsuyun zaten yatağını kazıp içine yerleştiği yatağa verilen isimdir. Vadi gitti. Ancak bazen kuru dere yatağı diyor. Buna benzer sorular var. Çıkmış sınav soruları. Şimdi akarsuyu görmeden de vadiyi nasıl bulabilirim? Tamam mı? Şimdi izoipsler eğer bak izoipsler V profili alırsa. Tamam mı? Bu bak bir V profili almış. Bu V'nin sivri ucuna bakın lütfen. Bak. Sivri uç. Tamam mı? Bak sivri uç. Eğer beni daha yükseğe götürürse, bak daha yükseğe götürürse orada vadi vardır. Çünkü akarsuyun en büyük özelliği nedir? Yüksek bir yerden kaynağını alır ve alçak bir noktaya doğru akış ne yapar? Gösterir. Değil mi? Ama eğer sivri uç beni daha alçağa götürüyorsa burada da sırt var demektir. Yani yamaçtan aşağıya doğru inmek demek. Mesela atıyorum bir tane örnek yapalım. Şimdi şöyle böyle olsun mesela. Böyle olsun. İkinci şeklimiz. Şimdi mesela burada diyor ki mesela bu 700'müş, bu 800'müş, bu 900'müş, böyle değerleri var. Bak sivri uca bak. Küçükten başlayın bak. 700 beni 800'e götürüyor. 800 beni 900'e götürüyor. Yukarıya doğru çıktığıma göre sen nesin arkadaşım? Vadisin. Mesela atıyorum 400 300, 200 diye bak. Şimdi 400 metredeyim. Sivri uca bak. Hop beni 300'e götürüyor. Hop beni 200'e. Gittikçe aşağıya doğru iniyorsam sen nesin arkadaşım? Sırtsın demektir. Doğru mu? Şimdi burada da bu izopsi vermiş 900 metre. Şimdi bu adamın vadi ya da sırt olabilmesi için, vadi olabilmesi için daha yükseğe gitmeliydi değil mi? Doğru. Mesela diyelim ki 100 metre 100 metre falan olsun böyle ki muhtemelen böyle bir değer veriliyor. Mesela 900 atıyorum. 900'ün üzerinde olması gerekiyor A'nın vadi olabilmesi için. O zaman bu olamaz, bu olamaz. Bunlar olabilir mi? Bunlar olabilir. Ama A'nın sırt olabilmesi için de değerinin 900'den nasıl olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. Bak burada daha yüksek. 1100'den bile yüksek olamaz. Bak mesela burada vadi için 1000 demiş. 900'ün üzerinde olduğu için 1000. Evet vadi olabilir ama sırt 1100 metre olarak vadiden daha yüksekte ne yapamaz? Olamaz. Vadi olabilmesi için A'nın 900'den daha yüksek olması gerekiyor. Sırt olabilmesi için de 900 rakamından yani 900 metreden daha küçük olması gerekiyor. Bu veriyi bana kim veriyor burada? Bak 1300 olur. Mesela yüzer yüzer desek 900, 1000, 1100, 1200, 1300 bakın sağlıyor. 500, 900, 800, 700, 600, 500 sırt olabilmesi için bakın sağlıyor. Bu yüzden cevabım ne olması gerekiyor? Deniz olması gerekiyor. Diğer sorumuzda, üçüncü sorumuzda, dördüncü sorumuz. Bir nüfus piramit varmış. Aşağıdaki bir ülkeye ait nüfus piramidi verilmiştir diyor. Tamam mı? Şimdi burada bu piramidi iyi bir şekilde okumak gerekiyor. Piramitleri bilmek gerekiyor. Erkek demiş, kadın demiş. Bazen bunları renkli verebiliyor. Maviydi, kırmızıydı falan boyayabiliyor. Sorun yok. Aşağıda milyon kişi vermiş. Burada bazen yaş gruplarını veriyor. Mesela burası kimmiş? 15 yaş grubu. Burası 60. Burası artık 60 üzeri. Bak 2, 4, 6, 8, 10. Yani kadınlarda atıyorum şurada bir yaş grubu var. Burası mesela atıyorum şu an 2 ile 4 yaş grubu olsun. 2 ile 4 yaş grubu içerisinde atıyorum şurada şöyle dursa demek ki 8 milyona yakın kadın. Atıyorum bu da şurada dursun mesela 8 milyondan çok daha fazla erkek. Yani bunu okumanın anlamı mantığı budur, tamam mı? Ama bizim en basitinden şunu bilmemiz gerekiyor. Taban böyle genişse, taban genişse bu adamda doğum oranları nasıldır arkadaşım? Fazla. Doğum oranları çok fazlaysa bu adam bir kere nasıl bir ülkedir? Gelişmemiş, doğru mu? Bak gelişmemiş bir ülkedir. Çünkü gelişmiş ülkelerde eğitim devreye giriyor, kadının iş hayatındaki yeri devreye giriyor ve doğum oranları iyice ne yapıyor? Azalıyor. Bakın Avrupa'ya yaşı nüfus çok fazla. Eğitim seviyesi çok yüksek. Hatta çok fazla teşvikler verilmesine rağmen nüfus bir türlü ne yapmıyor? Artmıyor. Doğumları bir türlü artıramıyorlar. Şimdi bunlardan diyor bu ülkeyle ilgili hangisi söylemez? Şimdi bildiğimiz net şu ülkedir bu ülkedir diyemeyeceğiz. Tabii örnek verebilirsin. Gelişmemişse ne bileyim Kenya'da, Afganistan'da değil mi? D. Ama gelişmemiş bir ülke. O zaman Hangisi söylenemez diyor şimdi. Geri kalmış bir ülkedir diyor. Bu doğru. Nüfus artışı nasıldır arkadaşım? Fazladır demiş. O zaman bu da doğru mu? Doğru. İstihdam. İstihdam demek ne demek? İşe yerleştirme, iş imkanı sağlama. Geri kalmış ülkelerde istihdam fazla mı olur, az mı olur? Tabii ki nasıl olur? Az olur. Gelişmiş ülkelerde fazladır. Bu yüzden geri kalmış ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru büyük bir dış göçün falan yaşanması bundan dolayıdır. Ya da şöyle düşün, iç göçlerde de bu böyle değil midir? İstanbul'un, Ankara'nın, İzmir'in, Bursa'nın istihdamı çok daha fazladır. İş imkanı, olanakları çok daha fazladır. Kırsal alanlardan kentlere doğru göçlerde bu illerin ön planda olmasının sebebi zaten budur. Bu yüzden bu geri kalmış bir ülkenin unsuru olamaz. DE'ye de bakalım. Sağlık hizmetleri geri kalmıştır. Evet, eğitim hizmetleri de geri kalmıştır. Ortalama yaşam süresi evet kısadır. Mesela bazı ülkelerde değil mi? Japonya bakıyorsun 80, 85, 90 ortalama bir ömüre bakıyorsun. Ama Kenya, Kongo gibi ülkelere falan filan baktığın zaman işte Somali falan gibi ülkelere bazen 30-33 gibi ortalama bir ömür karşımıza çıkabiliyor. Çünkü geri kalmış ülkelerde sağlık sorunu var. Kişi başına düşen gelir az. İyi bir şekilde beslenemiyorlar. Beslenme sorunları var. Bunların hepsini topladığın zaman da değil mi, ortalama ömür ne yapıyor? Kısalıyor. Cevabımız Ceyhan. Evet, bir doğal afet sorusu. Yukarıdaki doğal afetlerden hangilerinin meydana gelmesinde doğrudan ya da dolaylı olarak insan etkisinden söz edilemez? Şimdi insanoğlu biliyorsunuz doğayı hükmetmeye başladıktan sonra bazı doğal afetlerin hızlanmasını falan da ne yapıyor? Sağlıyor. Ama bazıları vardır ki buna insanın yapacağı çok fazla bir rol yoktur. İmkanımız olsa yaparız belki, değil mi? Ama onlara çok fazla etki ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. 1 çığ, 2 deprem, 3 sel ve taşkın, 4 tsunami demiş değil mi? Şimdi bakalım çığı ele alalım. Çığ neydi? Büyük kar yığınlarının kütlelerinin kütleler halinde aşağıya doğru ne yapması? Eğim doğrultusunda inmesi. Yoğun kar yağışının olması, değil mi? Bunlar bitki örtüsünün cılız olması, bunlar faktördü. Ama çığ meydana getiren olaylardan bir tanesi ise gürültüydü. Titreşimle aşağıya karların inmesini sağlıyordu. Burada insan faktörü var. Bazen yol çalışmaları, bazen değil mi? Avlanma esnasında atılan bir silah sesi bile kar örtülerini titreşip aşağıya doğru indirebiliyor. Bu yüzden söz edilemez diyor ya, o zaman çığda insan faktörü var mı? Doğrudan ya da dolaylı etki kesinlikle var. Doğru mu? Hatta kayak merkezlerinde falan büyük bir risk olmasın, İnsanlar kayak yaparken böyle bir facia falan olmasın diye turizm sezonundan önce ses bombaları falan atıyorlar. Böyle kar yığınlarını önceden indiriyorlar ve turizm sezonunu risk almadan kapatmış oluyorlar, geçirmiş oluyorlar. Depreme bakalım. Deprem jeolojik bir olay. Yani yer yapısıyla ilgili bir olay.
Biz buna insanoğlu olarak ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapabilir miyiz? Hayır. Yer yapısına yapacağımız bir olay yok. Keza kim için de geçerli bu? Volkanizma. Volkanizmaya da insanın yapabileceği herhangi bir olay yok. Bu yüzden depremin oluşmasında hiçbir olay yok. Ha, boyutunun, yıkımının, can ve mal kaybının artmasında bizim rolümüz var. Değil mi? Kurallara uymamak, deprem hatları üzerinde binalar, sanayi, yol, köprü yapmak, değil mi? Ya da öncesinden tedbirlerimizi almamak, binaları güçlendirmemek gibi bunlar sayılabilir. Ama oluşumuna bizim hiçbir katkımız yok. Sel ve taşkın, burada da insanın doğrudan ve dolaylı olarak etkisi var mı? Var. Çünkü sel ve taşkınların şöyle bir özelliği var. Şimdi doğal drenaj, yani suyun giderini bozuyor insanoğlu. Çünkü kontrolsüz bir yapılaşma var şehirlerde betonlaşma var. Bunların hepsi üst üste geldiği zaman doğal drenaj su giderini bozduğun zaman sel dediğin nedir? Suların böyle yatağından taşması. Taşkın dediğin olaysa kontrolsüz bir şekilde şehirlere doğru ne yapması? Değil mi? Mahalleler arasına falan girmesine diyoruz biz. Bu yüzden bitki örtüsünü tahrip ediyoruz. Dere yataklarına moloz ve çöp yığınları atıyoruz. Yatakta suyun kontrolünü kaçırıyoruz. Dolayısıyla etrafa taşmasını sağlıyoruz. Bu yüzden rolümüz var. Ama tsunami'de aynı deprem ve volkanizmada olduğu gibi insanın bir rolü yok. Neden rolü yok? Çünkü tsunami okyanus içerisinde meydana gelen deprem ve volkanizma sonucunda meydana gelen büyük dev dalgalar. Buna insanoğlunun herhangi bir rolünden bahsetmek mümkün olmaz. Rol oynamayanları, etkisinden söz edilemezleri sorduğu için 2 ve 4 Denizli cevabımız. Evet, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Soru çözümlerimiz konu konu ve deneme şeklinde devam edecek. İyi çalışmalar.